Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün İlköğretim ve Ortaöğretim Kurumları Bursluluk Sınavı, kısa adıyla İOKBS başvurusunun nasıl yapılacağı ve doldurup okula teslim etmemiz gereken ek 1 belgesi nasıl doldurulur ve gelir durumuna göre kimler başvurabilir, onun videosunu çekeceğiz. Öncelikle bilmemiz gerekenler var. 2022 yılı İlköğretim ve Ortaöğretim Kurumları Bursluluk Sınavı hakkındaki başvuru tarihi 21 Nisan 2022 13 Mayıs 2022 tarihleri arasındadır. Sınav 4 Eylül 2022 Pazar günü saat 10'da yapılacaktır. Tek oturum şeklinde olacaktır. Soru sayısı tüm seviyeler için 100 soru şeklinde olacaktır. Sınav süresi 120 dakikadır. Bu sınava 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. sınıfta olanlar başvurabilir. Ailenin başvuru yapabilmesi için ailenin 2021 senesi yıllık gelir toplamı fert başına 18.160 TL'yi geçmemesi gerekir. Eğer ki kişi başına düşen tutar 18.160 TL'yi geçiyorsa bu sınava başvuramaz. 2021 yılında kişinin elde ettikleri tüm gelirler buna dahildir. Bunu örnek bir kamu çalışanı bu gelir belgesini nereden alacak? E-Devlet'e girerek 2021 yılı bordrosunu alıp iş yerine onaylatması gerekir. Ve yanında da başta söylediğim ek 1 belgesini doldurarak oradaki bilgileri okula teslim etmesi gerekir. Eğer ki bu şartları taşıyorsa öğrenci velisi çocuğunun başvuru şartlarını taşıması halinde dediğim gibi gidip başvurusunu okul müdürlüğünde, okuduğu okul müdürlüğünde başvurusunu yaptırabilir. Öğrenci velisi ek bir öğrenci maddi durumunu gösteren beyanname ve eklerini okul müdürlüğüne teslim edecek ve başvurunun yapılması kişinin kendine aittir. Başvuru işlemi yapılırken öğrenciyle ilgili elektronik ortamda alınan bilgilerin kontrol edilmesi gerekir. Bunlar sistemde onaylandıktan sonra geri dönüşü olmayacak şekilde düzeltilememektedir. Bunlara dikkat edilmesi gerekir. Okullar da başvuruları yapıyor veya kişiler kendileri başvuru işlemlerini meb.gov.tr veya e-okul meb.gov.tr internet adresinden yapıp ama onay işlemini okula yaptırıp okulun onayladığı giriş belgesini teslim almaları gerekir. Şimdi ek bir belgemizi doldurmaya başlayalım. Ben burada örnek olması amacıyla formu dolduracağım. Özellikle belirteyim. Siz buraya bu forma doldururken kendi bilgilerinizi dolduracaksınız. Ben burada sadece örnek olması amacıyla bu form nasıl doldurulur? Çünkü çoğu kişi doldururken ilk kez yaptığı için bu işi nasıl olacağı konusunda bazen tereddütlerde bulunuyor. Onun için şimdi dolduracağız.
Merak edenler için formu doldurmaya geçmeden önce Bursa bu sınava başvuracağız ama kazanırsak ne kadar bir ücret alıyoruz diye merak eden arkadaşlar vardır mutlaka. Bu sene için güncel tutar 467 TL. Bütün sınıf seviyeleri için aynı tutar ödenmektedir. Her 6 ayda bir de bu tutar kamuda çalışan memurların aldığı maaş artışına göre güncellenmektedir. Şimdi formumuzu doldurmaya geçelim. Formumuzu doldurmaya başlayalım. Bunu örnek olması amacıyla dolduruyoruz. Özellikle belirteyim. Siz buraya kendinize ait bilgileri ve sizin aylık gelirinize göre hesap yapıp dolduracaksınız. Bu ek 1 öğrenci ailesinin maddi durumunu gösteren beyannameyi de İOKBS başvuru ve uygulama kılavuzu 2022'yi indirip içinden çıktısını alabilirsiniz. Videomuzun açıklama kısmına da linkini ekleyeceğiz. Burada ilk satırda velinin adı ve soyadı Mustafa Üstün. Siz kendi adınızı yazıyorsunuz. Velinin öğrenciye yakınlık derecesi. Ben kızım için dolduruyorum formu. Babası. Velinin işi ve iş yeri adresi. Memur olduğum için memur yazdım. İş yeri adresi yazılıyor buraya. Velinin geliri yazılacak buraya. 12 aylık toplam gelirinizi yazmanız gerekiyor buraya. Tabii siz örnek dedim ben memurum. 12 aylık bordromu alacağım. Kurumuma onaylatıp bu ek bir belgesini de teslim ederken okula teslim etmemiz gerekiyor. Onu da belirteyim. Eğer serbest meslek sahibi ise veya herhangi bir özel şirket veya başka bir kurumda çalışıyorsa çalıştığı iş yerinden 2021 yılına ait 12 aylık gelirini gösteren ücret belgesini alacak, gelir belgesini, onu onaylatıp bu ek bir belgesiyle okula teslim etmesi gerekiyor. 6000 TL maaş aldığımızı düşünelim. Çarpı 12 eşittir 72.000 TL. Buraya 72.000 TL yazıyoruz.
Velinin eşi çalışıyor ise geliri, eşim çalışmıyor, ev hanımı, boş bırakıyorum. Eğer ki sizin eşiniz çalışıyorsa ona göre dolduruyorsunuz. Velinin diğer gelirleri, benim herhangi başka bir gelirim yok. Onun için boş bırakıyorum. Sizin varsa o geliri de buraya yazıyorsunuz. Ailenin net yıllık gelir toplamı. Buraya ben aynı 72.000 TL'yi yazıyorum. Eğer ki farklı bir gelirim olsaydı, eşim çalışsaydı, başka bir yerden başka bir gelirim olsaydı o gelirleri toplayıp bütün gelirlerin toplamını buraya yazacaktık. Ailenin yıllık gelir toplamının fert başına düşen toplam yıllık tutarı. Biz 4 kişilik bir aileyiz. 72.000 bölü 4 eşittir 18.000 TL. Videonun başında söylemiştim. Bu bursluluk sınavına bu yıl için belirlenen tutar 18.160 TL'yi kişi başına geçmemesi gerekiyor yıllık gelirin. Tam sınırdayız. Eğer ki bu 3 çocuk olsaydı bu aile bu sınava başvuramayacaktı. Velinin ve varsa eşinin bakmakla yükümlü olduğu fertlerin adı, soyadı ve yakınlık derecesi. Varsa bilgileri ona göre dolduruyorsunuz. Benim yok. Boş bırakıyorum. Şimdi alt bölüme geçiyoruz. Aile maddi durumunun yukarıda belirttiğim şekilde olduğunu beyan eder. Velisi bulunduğum. Buraya doldurmuş olduğunuz çocuğunuzun okulunun adını yazıyorsunuz. Okulun adı. Ortaokula gittiği için kızım lisesi bölümünü çiziyorum. Siz eğer ki liseye gidiyorsa okulu bölümünü çiziyorsunuz. 7A sınıfı öğrencilerinden kızım olduğu için oğlu bölümünü çiziyorum. Mustafa kızı 755 numaralı okul numarasını yazıyoruz. Kızınızın veya oğlunuzun kimin için dolduruyorsunuz onun adı Gamze Üstün. Biz kızımın adını yazıyorum. 2022 bu yıl için başvurduğumuz için 2022 yılı bursluluk sınavına kabulünü arz ederim. Tarih 21 Nisan'da başladığı için ilk gün başvurduğumuzu düşünelim. 21.04.2022. Velinin adı, soyadı, imza.
İmzanızı atıyorsunuz buraya da. Buraya öğrencinin adı, soyadı ve adresi ve buraya adresinizi yazıyorsunuz. Form bu şekilde dolduruluyor. Dediğim gibi buradaki gelir beyanınızı çalıştığınız kurumdan, kamu kurumu olabilir veya özel şirket olabilir. Bunu onaylı belge ile bu ek 1 ile bilgili beraber teslim etmeniz gerekiyor başvurunuzun kabulü için. Başta belirttiğim gibi başvuru işlemlerini meb.gov.tr veya e-okul meb.gov.tr internet adresleri üzerinden yapıp okula gidip bunu onaylatıp onaylı çıktınızı almanız gerekiyor, sınav giriş belgenizi. Yapmanız gereken bu kadar. Sormak istediğiniz bir konu olursa yorum kısmından bize sorabilirsiniz. Destek amaçlı kanalımıza abone olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. En son olarak tüm sınava girecek öğrencilerimize başarılar diliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.